Herkese iyi akşamlar. Ben Emir Alagöz. Bugün burada e, sizden gelen soruları keyifle cevaplamaya çalışacağız. Başlayalım. E, hepsine buradan öncelikle teşekkürlerimi sunuyorum. E, taraftarlar benim için ayrı bir yere sahip. E, bu oyunun bir parçası olduklarını düşünüyorum. Ve bu oyuna keyif verdiklerini, anlam kattıklarını düşünüyorum. Ben e, Pendikspor taraftarının da çok özel olduğunu düşünüyorum. Her maç inanın ki yani buna biz sahada o mücadeleyi verirken onlar da tribünde o mücadeleye katkıda bulunduklarını düşünüyorum açıkçası. İnanın ki bazen kafamı çevirip bakıyorum yani doksan dakika susmuyorlar. Hepsinin ağzına yüreğine sağlık. Hepsine buradan tek tek teşekkürlerimi sunuyorum tekrardan. İlk yarıda unutamadığım maç ona Tarsus İdman Yurdu derim ya. Çünkü çok anlamlıydı bizim için. Ee, Levent Hoca'dan dolayı. Maçtan önce Levent Hoca e, bizle maalesef ki talihsiz bir hastalığını paylaşmıştı. E, Levent Hoca'nın da bende yeri ayrıdır. Bizim farklı bir ilişkimiz vardır onunla. Benim için de duygusal bir gündü. E, aksilikler o gün biraz peşimizi bırakmadı ama ta ki ikinci yarıya kadar, ikinci yarının başına kadar. E, ikinci yarıda takım olarak çok güzel bir olgunluk gösterdik. iki bir geriden gelerek ve on kişi geriden gelerek üstesinden geldik doksanıncı dakikada üç iki öne geçerek. Unutulmaz çok keyifli bir gündü. Bu takımda inanın ki herkesle iyi anlaşıyoruz. Takımımızda çok güzel bir arkadaşlık ortamı var. Hepsiyle zaten yıllardır hep karşılıklı oynadığım arkadaşlarım, futbolun dışından tanışmış olduğum arkadaşlarım. Hepsi dünyalar iyisi çocuklar, dünyalar iyisi adamlar yani. Futbolcu olmasaydım ne olurdum? Ee, futbolcu olmasam küçükken bir pilot olma merakım vardı. Annem hep pilot olmamı isterdi. Ama onun dışında birçok şey yapabilirdim ya. Kapalı çarşı esnafı olabilirdim. Oradaki ortamı çok <laughs> seviyorum. Çok fazla esnaf abim var orada. Çok güzel kaliteli bir ortam var aslında. Bakma öyle çarşı dediğime yani. Çok güzeldir. Ee, hep orta saha başladım. Hep orta saha devam ettim çok şükür. <laughs> Hiç mevki değiştirmedim. Takımın en neşelisi tabii ki de Serdar Cansu. Enerjisi çok yüksek kardeşimizin. Bize de bu anlamda çok fazla enerji katıyor. Yüreğine sağlık onun. Takımın en agresifi. Hmm. Saha içi saha dışı değişir bu. Ee, saha içinde ben kendimi sayabilirim. Mesut'u sayabilirim. Tarık'ı sayabilirim. Serdar Deliktaş'ı sayabilirim. Saha içi olarak cevap vermem yeterli olur buna ya. Benim en sevdiğim yemek. Ee, annemin dolması, eşimin içli köftesi, kayınvalidemin mantısı.
Herkes mutlu.
İnan ki bu üçü ama. Yok, herkes mutlu ama inan ki politik, politiklik yapmaya çalışmadım. İnanın ki yani üçüne de sorabilirsiniz. Eşime sorun bunu, bu şekilde cevap verir. Hiç ben hiç bana sormadı. Ee, Magnifico deyince aklımıza, ben onlarla bu sene tanıştım. Ee, çok güzel bir oluşum, çok güzel bir topluluk. Ee, röportajın başında da söylediğim gibi e, biz sahada ne kadar mücadele veriyorsak onlar da saha dışında bir o kadar mücadele veriyorlar. Hepsinin ağızlarına, yüreklerine sağlık. Bizi e, desteklemeye devam etsinler. E, biz onlardan çünkü gereğinden fazla güç alıyoruz. İnanın buna. Bizi her zaman desteklemeye devam etsinler ki e, şöyle bir şey paylaşmak istiyorum. Hatırlamayı çok istemediğim bir gündü ama e, orada taraftarımıza bir parantez açmak için o günü tekrardan hatırla, hatırlatacağım. E, Amatya üç sıfır yenildiğimizde ligin son maçında. Bizim için güzel bir gün değildi ama sonu çok anlamlı ve güzel bitti bizim için. E, bize oradaki gerçek manadaki desteklerini gösterdiler. Biz içeri üzgün bir şekilde girmemize rağmen e, bizi geri çağırdılar ve desteklerini sonuna kadar gösterdiler. Hepsine buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Oo, Doğancan. Yani üç dakika bulmasın ya. Doğancan. Doğancan'dan sonra Görkem. İnanılmaz uykucular ya. Yani onları görünce kaçıyorum yani. O Beşiktaş'ta A takıma çıktığımda ee, bir transferim gerçekleşecekti. Bir sakatlığımdan dolayı gerçekleşmedi. O beni biraz ee, futbol, o zamanlar geri e, çekti futbol kariyerim anlamında ama çok şükür e, beni tanıyan herkes de bilir. Çalışmayı çok severim. İnatçıyımdır da, hırslıyımdır da. Çalışmaktan vazgeçmedim, azmettim. Çalışmaya devam ettim. Ve tekrardan güzel yerlerde oynamaya çalıştım kariyerimde. Oynadım. Yo, inanın ki birinci ligde de zorlanacağımı düşünmüyorum. Süper Lig'de de zorlanacağımı düşünmüyorum. Futbolun dili birdir yani sonuçta. Hatta daha keyif alacağımı düşünüyorum. Çocukluğumdan beri idolüm olarak görürüm kendisini. Çok büyük bir hayranlığım var ona karşı. Sadece e, oyunculuğuna değil, ben de yeni bir ufuk açtı. Hocalığına da maalesef şu anda <laughs> hayran olmaya başladım. Futboldan sonra da <laughs> benim için hocalığı da örnek olacak galiba. Mesut'u sayarım. Mesut Özdemir. Kardeşimle iyi anlaşıyoruz. Aynı mevkide olduğumuz için. Ee, Onur'u sayabilirim. Onur Eriş'i, Zahit'i sayabilirim. Serdar abiyi sayabilirim. Yani bunlar zaten hep iyi anlaştığım isimler. Öyle de devam edecektir inşallah. Sorularınızı elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım. Ee, hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Ee, sosyal medya hesaplarımızdan sayfalarımızı takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi akşamlar.